Hepinize merhaba arkadaşlar. KenkTV YouTube kanalına hoş geldiniz. Evet, bu videomuzda Casino Cashing Out görevini yapıyoruz arkadaşlar. İyi seyirler.
Happy when Duggan's dead. Go to the ranch, take him out however you can.
Yakınmış la görev yeri.
Yakın abi. Bu sefer geçelim mi ya?
Abi o zaman ben direkt gidiyorum. Arka koltukta oturan ve direkt dal. Arkada oturan ve şey yandaki işte şey alsınlar. Diğer zırhlıyı alsınlar. Ömer sen de
Tamam ben yerini unuttum.
sen bunu kullan.
Söylemiyorum.
Sen bunu kullan.
Bir bunu mu kullanıyor abi Ömer abiyle?
Aynen.
Tamam.
Dur bir şey deneyeyim bir dakika. Göreve bir girme. Bir girme.
Abi yine aynı mı? Arabam getirdi gene.
Halit gelsin abi o zaman benimle.
Tamam ben şey olacağım. Tamam Halit gelsin, doğru, tamam bırak.
Ya bak şu sol tarladan bir araç gidiyor ya.
Ya şoför olacak şey Ömer abi gelsin sen de. Siz ikili şoförsünüz.
Abi o binemeden ölürüz.
O zaman tamam Halit.
Joystick var. Tarayarak git la. Atla şuna, atla şuna.
Lan.
Ya bu niye arayıp arayıp duruyor ya?
Ya senin telefonunu ben... İlerle abi, ilerle, geri git abi.
Coşkun abi.
Ha.
Gel abi. Halit sen yukarı çık. Abi sen arabayı sür. Bana gelme, bana gelme.
Abi gel bana gel, bana gel, bana gel.
Dur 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 geliyor.
Helikopter tamam.
Lan
Diğerine sık abi.
Bak abi, ateş et abi bunlara.
O da tamam.
tamam. Biri tepede var.
İstiyorsan oradan diğer zırhlıyı alabiliyoruz mu?
Tepede helikopter var.
Canım bitiyor. Canım gidiyor.
Tepede helikopter var abi.
Canım.
Tamam.
Uzaklaş.
Dur, bir can dolduralım.
Uzaklaş. Benim canım full.
Halit göremiyorum.
Canım kaldı abi senin.
Yok helikopteri alacağım. Adam vurdum tepede.
Tamam. Helikopter al.
Tamam.
Bir de armor giyeyim.
Türk önünde adam var, önünde adam var, önünde adam var.
O siz misiniz lan? Ben size sıkıyorum.
<laughs>
Uzaklaş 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 uzaklaş.
Çok güzel.
Aldım hepsini.
Tamam.
Solda da var.
Canını kontrol et sen.
İyi canım iyi.
Tamam. Helikoptere bak abi, helikopter geliyor bak havadan.
Nerede?
Sağ tarafta, sağ tarafta. Arkana dön ha. Bak geldi. Gol yap abi. Görüntü yok herhalde sana.
Sık abi şunlara, bahçedeler.
Bak karşıda.
Ha gördüm.
Tam içeri gidelim Zeki, gel.
Al abi helikopteri de.
Geri mi döneyim?
Helikopterdeyim.
Bir tane daha geliyor.
Abi iki helikopter geldi.
Bir tane.
Birini alın ki.
Soldakini aldım mı? Başka nerede var?
Tamam bu düştü, bu düştü. Abi önünde adam var. Önündeki adam al.
Abi yoldakileri al. Yoldaki önümüzde.
Canım full şu an. Zırhım yere indi.
Tamam gayet iyi. Helikopter önünde. Tamam.
Önümüzde adam.
Yardıma gidelim bizimkilere.
Ölmedim la. Oha la.
Öldü herhalde.
Nerede adamlar? Sen görürsen bilmiyorum.
Öldü öldü.
Sağdan mı geliyorlar? Sağdan.
Abi ben böyle çevrelerinde dolanacağım. Sık.
Aldım oradakilerin hepsini. Bir tane daha var.
Şunları bir bakalım.
Kamerayı vursana kamerayı.
Tamam bura tamam.
Kamera nerede?
Aha.
Tamam değil mi bura?
Aldım oradakileri. Bir tane daha var.
Ömer kaç, Ömer kaç. Canım az, canım az, canım az. Bas, bas, bas.
Arkadan araba geldi. Arabaya bak, arabaya bak.
Bas, kaç.
Nerede araba? Dur, git oraya.
Tamam. Bir
Tamam mı?
Tamam araba tamam.
de yelek giyeyim. Bir de yelek giydim.
Kameranın yanına gideceğim abi. O kameraya taktım ben.
La kamera ne la oğlum?
Abi yanında var, yanında var, yanında var, yanında var.
Bak gördün mü kamerayı? Bak hemen yanımızda.
Hani la?
Aha abi kırmızı yanıyor lan. Önünde lan. Çatının dibinde lan.
Şu mu?
Kurban olayım.
La Ömer. Al gel hadi gel.
Amına koyayım.
<laughs> Sen de taktığın şeye bak ya.
Abi takarım. Sık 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 sık.
Cam basıyorum, cam basıyorum.
Lan araba
La cam basıyorum desene ona göre gideyim.
Hani sabit dur, şu helikopteri alayım.
vurdum abi. Öndeki adamlar alsana, öndeki adamlar. Adamlar abi tek ya.
Ne oldu lan? Düştüm, düştüm, düştüm.
Kaç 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 kaç. Uzaklaş buradan, uzaklaş.
Abi neredesin?
Wasted diyor. Ömer sen mi vurdun bana? Ömer sen öldürmüşsün beni.
Öldün mü abi?
Hadi uzaklaş da helikopterleri alayım.
Abi helikopterleri alsana, helalim var abi.
Bu normal
Bir tane daha var.
sniper'dır o.
Coşkun abi neredesin?
İyidir.
Ben arkadayım. Araba var mı?
Cover al abi. Geri geliyor.
Helal abi. Yanına bak abi, yanına bak.
Ben cover aldım, hadi gel.
İyi.
Tamam.
Ama uzaktan uzaktan.
Saklandım bak şeylerin arasına.
Adamları gördün abi.
Adam var dibinde.
Nerede?
Canım çok az. Dur dur Ömer, dur dur dur. Dur dur.
Adam önünde abi.
Abi adam geliyor, adam geliyor, adam
Önündeki adam ateş et. Arabayı
Koru
geliyor, adam geliyor, adam
vursun.
koru beni.
geldi.
Canım yok. Dur bineyim de kaç, bineyim de kaç.
Çabuk abi beni öldürecek.
Bekle bekle.
Desteğe gelelim mi?
Abi kaçıyorum, can dolduracağım.
Doğu kaç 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 kaç.
Dur şunu alayım dur. Meydandakini. Geri gel. Yavaşça.
Zırhımı da fullleyeyim.
Zırh giy Ömer, bak zırh çok önemli. Zırhsız bir oyun alamazsınız.
Birçok gayet iyi gidiyor abi. Tamam abi, öndeki adam var. Sol taraftaki biri geldi bak.
Zırhlıya vur abi, zırhlıya ha.
O bitti, o bitti. Hallettim onu.
Şu kameraya da sıksana ya, gözünü seveyim.
Helal abi, bu da öldü.
Kafamı ağrıttı.
3 kişi kaldı herhalde abi.
Aynen 2-3 kişi kalmış meydanda.
Birine gidiyorum ben. Önde abi, önde abi. Sol tarafta.
Öyle.
Solda var bir tane.
Abi vur şunu abi.
Ömer yolda yolda.
Helal abi, tamam.
Tamam, bitti mi?
Bitti herhalde.
Arasın bakalım.
Abi şu kameraya da vur, şu kameraya.
Helal be.
Halit hepsini biz hallettik.
<laughs> Her şey tertemiz.
Abi mouse'lu adamlara vereceğiniz şeyi.
Artık mouse'u devraldım, ne yapayım?
Ne oldu?
Ne yapıyor?
Hayda.
Ne oldu?
Adamlar geliyor.
Abi önümde zırhlı var.
Ne zırhlısı ya?
Ya.
Ya get bir ya.
Tamam, helikoptere gidin diyor.
Atlayın lan. Atla abi atla.
Ben atlayayım mı? Üste ben çıkayım.
Atla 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 atla. Ben mi çıkıyorsun abi, iniyorum.
Tamam tamam, sende de mouse var değil mi? İn.
İndim indim indim.
Bin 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 hadi.
Çık abi, çık abi, çık.
Bin bin.
Seri seri seri. Abi seri çıksanız da biriniz yukarı.
Hayır tuşu mu çıkıyor? Ha bu iki kişilik la.
Hadi gidelim ya.
Helikopter var. İleride mi?
Helikopter helikopterleri.
Nerede helikopter?
Arkada öyle.
Yukarıda abi. Abi bir sürü helikopter var.
Biri sağda, iki önde. Öndekilere bakın, öndekilere.
Abi biri tam tepemizde. Ha.
Yok ya, menzil dışı.
Artık menzil içiler abi.
Birini indirdim.
Hayda.
Abi nasıl öldün lan şeyin içinde?
Ne bileyim.
Bu niye ölmüyor la?
Vallahi ateş edemedim. Aha patladı tamam.
Öldü. Salağa da vursana ya.
Başka var mı?
Başka bir tane kırmızı bir şey yapıyor oynuyor.
Araba var ya sağda.
Abi cam basıyorum ben.
Tamam tamam. Tamam bana sarı çıktı. Abi yolun o tarafı nereye? Bu tarafına gel. Çıkma la çıkma la.
Görevdeyken polis molis gelmiyor la. Farkında mısınız?
Aynen.
Görev bittikten sonra.
Aynen abi.
İyi ki gelmiyor abi. Yoksa bir de polislerle uğraşırdım.
Yok lan Lester ararım.
Lester görevdeyken işe yaramıyor. Hiç can gitmiyor la. Yanında araba patlıyor.
Kırmasaydım eğer o adam seni pompalıyla delik deşik etmişti.
Bir görev videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Yeni videoda görüşmek üzere.